Bugün kızım Sude ile beraber Antalya'dan, Aşağı Gökdere'den, Hisar Çandır'dan, Hisar e, Sarıçınar verici istasyonuna çıkabilmek için motorumuzla beraber stabilize yoldan devam ettik. Şu an geldiğimiz alan şakayıkların doğal yetişme alanı burası. Burada bir mola verdik. Buradan verici istasyonuna çıkmayı planlıyoruz. Ama ilk önce yolumuzun üzerinde olan bir tane yayla mahallesinden geçeceğiz. Antalya'nın en güzel yerlerinden, doğa harikası bir yer. Akdeniz bölgesinde koruma altında olan şakayık ormanı burası. Dünyada nesli tükenmekte olan bir bitki.